Selamünaleyküm dostlar. Hoş geldiniz. Bugün benim köpeklere şöyle bir ziyafet çekerken bir video çekelim, yakala. Dedim böyle bir video çekelim. Köpeklerimiz ne yiyor, ne içiyor. Gerçi çekmiştim çiğ etle beslediğimi. Pişirerek veriyorum. Bazen pişirdiğim etin içerisine, suyun içerisine ekmek falan dolduruyorum. Bazen de böyle direkt kasaptan aldığım etleri direkt veriyorum. Böyle bu rahat rahat böyle yiyebileceği yumuşak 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 şu yiyebileceği etleri veriyorum. Böyle ziyafet çeksin. Bu arada Pincho arka tarafta. Pincho bu ara vukuatli. Bu arada sıkıntılı. Çok saldırgan olmuş bu ara. Haklı olarak gerçi burayı koruma içgüdüsünden. Yetişemedim. Heh, yetiştim mi? Al. Dur geliyorum Pincho, dur. Şöyle maşallah şey falan da var böyle. Ciğer falan. Al bunu ye. Al oğlum. Al. Al. Güzel güzel beslensinler. Çomar sen onu ye. Biz Pinco'ya gidiyoruz. Üstümüze atlama, tamam mı? Orada onu yiyebilir dursun. O burada kendini parçaladı. Biz bunları verelim. Yavrular böyle takılıyorlar. Kurt tavuğum var. Onun videosu gelecek. Civciv çıkarmaya başlamış. Bir de gurk tavuğun altına inşallah nasip olursa birkaç güne makineden civcivler çıkacak. Onları koyacağım. Onları da koyduktan sonra şu deterjanlar elimizde kaldı. Onları da koyduktan sonra yakala. Ha, et olduğunu anlamadın mı? Havada yakala, havada yere düşmesin, al. Pardon, bu sefer de benim suçum. Al Pinco. Heh, aferin. Buna da sonunda öğrettim yani. Onca aradan sonra sonunda havada yakalamayı öğrettim ya. Yere düşmeden yemesini istiyorum. Böyle ufak ufak verdiğim zaman da. Şurada ot falan olduğu zaman da otların üzerine veriyorum ama şey olduğu zaman da yere düşmesini istemiyorum. Ya, tozlanarak yemesin hayvanlar. Temiz temiz yesinler. Ya normalde kayıp falan koyuyorum ama yani şu arka tarafta görünüyor mu? Yoğurt kabı. O kabların içerisine veriyorum normalde. Kabı parçalıyor. Zincirine takılıyor. Ya bir türlü çözüm bulamadım ona. Demir kap koydum, onu yamultuyor ediyorlar falan. Sıkıntı yani. Böyle bir problemimiz var yani. Neyse. Şimdilik böyle devam olsun. Böyle bunlara biraz daha yem vereyim. Devamını çekerim. Allah'a emanet olun dostlar. Tavukları böyle et verdiğin zaman da bırakmıyor tabii ki de. Haklı olarak. Allah'a emanet olun dostlar.